İyi anlatmış demek ki. Uzun süre hocamla birlikte yürüdüler. Muhasebe Uzmanları Derneği'nde, mesleğin her biriminde. Şu anda Cemal Hocam TÜRMOB Yönetim Kurulu üyesi. Buyurun Cemal Hocam.
Sevgili ailesi, eşi ve kızı, çok değerli üstadlarım, Sabri Tümer'i ben öğrenciliğim sırasında tanıdım. 1980'li yıllarda. Mezunlar Derneği Başkanımızdı. Ben kendisini hep şöyle hatırlıyorum. Çok iyi giyinen, yakışıklı, girdiği toplumda hemen dikkat çeken beyefendi, nazik bir yapısı vardı. Ben mezun olduktan sonra derneğe üye oldum. Ve akademik çalışmalara başladım. Asistan oldum. Bizim akademik açılışlara katılırlardı. Burada verilmiş videoda vardı. Gerçekten yani bizim söylemek isteyip söylemediğimiz, söyleyemediğimiz ne varsa bunu dillendirirdi. Üniversite yönetimine ve ilgililere bunu söylerdi. Sonra biz giderdik, kendisine çok teşekkür ederdik. Şunu da yapardı, bu konuşmaları yapmadan önce bizimle konuşurdu. Derdiniz ne derdi? Bizi anlardı, bizi dinlerdi. Sonra bizim dilimiz olurdu, bizim aklımız olurdu. Kendisinden bu şekilde çok istifade ettiğimizi söyleyebilirim. Bu tanışmadan sonra Marmara Üniversitesi Mezunlar Derneği Genel Başkanı iken beni yönetime davet ettiler. Ve ben yönetime girdim. Söylediğimiz şuydu: üniversite ile Mezunlar Derneği'nin daha yakınlaşması lazım, daha iç içe olması lazım. Ve beni genel başkandı, beni genel başkan yardımcısı yaptılar. O süre içerisinde birlikte çalıştık, vergi kongrelerini yaptık. Çok keyif aldık. Saffet Açıkgöz başkanım görevi devraldı. Saffet Açıkgöz başkanımla da bir dönem çalıştık. Önemli katkılar yaptığımızı düşünüyorum. Tabii Sabri Tümer Mezunlar Derneği'ni çok benimsedi. Onun evladı gibiydi adeta. Hiç bırakmadı. Hep iyi olması için aktif, mümkün olduğunca aktif olmaya çalıştı ama fikirleriyle de çok iyi yönetti.
Bu süreçten sonra Sayın Masum Türker Başkanım söylediler. Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği'ne orada yönetime girdim ben. Yönetim kurulunda birlikte çalıştık. Ben yönetim kurulunda başkan oldum. Kendileri başkan vekili oldular. Ve her ay toplanıyorduk. Taksim Elite World Otel'de, üstadlar burada hatırlıyorlardır. Çok düzenli toplantılar yapıyorduk. Yönetim kurulu yapıyorduk. Yönetim kurulunun hemen ardında bir gelenekti. Sayın Türker'in de başlattığı bir yemekli toplantı, konuşmacının olduğu, yine videoda vardı. İşte yarım saat konuşur, yarım saat soru cevap yemekten sonra. Bu toplantıları büyük bir ustalıkla yürütürdü. Konuları, konuşmacıları çok özel seçerdi ve çok dikkat ederdi. Nezakete çok dikkat ederdi. Herkesi kucaklamaya çok dikkat ederdi. Biz bunları yaptık. İki dönem çalıştık. Türkiye Muhasebe Uzmanları Kongresi onun fikriydi. Hep söylemiştir. Biz o kongreyi başlattık ve o kongre bugün devam ediyor. Çok katkı verdiğini inanıyorum. Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği de bana göre onun diğer bir evladıydı. Mezunlar Derneği'nden sonra ikinci bir evladı oydu. Efendim bundan sonra odada, Yeminli Odası'nda en son akademik kurul, Sayın Vehbi Başkan'ın da eksik olmasınlar, onaylarıyla bunu kurduk. Akademik İlişkiler Komisyonu'nu kurduk. O komisyonda ben başkanlık yapmaya başladım. Çeşitli üniversitelerden 12 kişiydik. Sabri Tümer yönetimden sorumlu üye olarak yine bizim bütün toplantılarımıza katılıyordu ama ya bazı toplantılara gelemiyordu. İşte bir ameliyat geçirdi. Hastaneden katıldığını hatırlıyorum Akademik İlişkiler Komisyonu toplantısına. Çok önem veriyordu. Akademik camiaya çok önem veriyordu. Bizim görüşlerimizi alıyorlardı, dinliyorlardı. Çok düzenli toplantılar yaptık ve Sayın Başkan'la Nazım Hocam'ı da burada analım. Profesör Doktor Nazım Ekren, Sayın Başkan Sabri Tümer, işte ben de sağ olsunlar aldılar. Kalkınma öncelikli büyüme dostu vergi sistemini biz çalıştık. İnanılmaz bir şeydi. O dönem mesaiydi. Sabri Tümer onun içerisindeydi. Çok destekledi. O da onun üçüncü evladı oldu.
Mesleki anlamda benim gördüğüm. Efendim burada seçimler oldu. Ben de buradaydım. Beraberdik. Ben tebrik ettim kendilerini. Başkan seçildiler. Tebrik ettim. Kutladım. Bana şunu söylediler. Hocam dedi, biz seni TÜRMOB'da görmek istiyoruz. Ben bununla ilgili çalışacağım. Bak göreceksin, seni TÜRMOB yönetiminde göreceğiz. Ben teşekkür ettim kendisine. Sağ olun başkanım dedim. Bu oldu. Evet, bu hafta sonu seçimlerde Hüseyin Yıldız üstadımla biz TÜRMOB yönetimine girdik. Ruhu şad olsun. Öldüğü zaman, yani pazar akşamı burada öpüştük. Başarılar diledim. Birlikte çalışacağız. Akademik kurulu komisyonu götüreceğiz. Pazartesi sabahı gelen habere ben inanamadım. Ve dedim ki Sabri Tümer, ben başkan olarak tanıdım. Başkan olarak vefat etti. Başkanım olarak vefat etti. Bir ders verdi. Bu bir mesaj, bu bir ders. Buradaki ders, mesaj benim aldığım şu. Ya bu dünyada mal da geçici, mülk de geçici, can da geçici, mevki de geçici. Önemli olan insan olmak, iyi insan olmak, iyi izler bırakmak. Ben şehadet ederim ki Sabri Tümer iyi bir insandı, iyi izler bıraktı, iyi eserler bıraktı. Şahsen bana düşen, bizlere düşen, biraz genişleteyim, görev onun ilkelerini benimsemek, onu unutmamak, onun belirlediği hedefler doğrultusunda elimizden geldiğince hem insan olarak hem mesleki olarak bu mesleği ve kendimizi ileriye taşımak. Allah rahmet eylesin. Ailesine başsağlığı, hepimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.